Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün lobi oyunu oynuyoruz. Yani bugün parkur yapacağız arkadaşlar. E durun bekleyin bir dakika. Şöyle. Evet arkadaşlar, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün lobi oyunu oynuyoruz arkadaşlar. Bugün lobi oyunu oynuyoruz arkadaşlar. Ee, bakın yukarıya şöyle bir kocaman bir parkurumuz var arkadaşlar. Bir de şöyle bir böyle e, yay çekimi var. Ama e, ben bunu normal parkur yapacağım arkadaşlar. Şöyle yapalım. Evet. Arkadaşlar bu arada videoyu be beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Kanala abone olup unutmayın. Düştüm. Arkadaşlar en başa gideceğim şimdi. Zıpla. Şöyle gidelim arkadaşlar en başa şöyle güzelce. Bakın herkeste de var çünkü e, bunlara oyun verdi. Ha arkadaşlar bunların üstünden atlayacağız. Anladım şimdi arkadaşlar. Şöyle atlıyoruz. Şöyle. Atladık arkadaşlar. Şimdi buradan şöyle hop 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 hop. Tamam burada arkadaşlar. Atlayalım şunun üstüne. Aa, arkadaşlar içine giriyor bu. O zaman buradan gideceğiz böyle arkadaşlar. Şöyle. Güzel. Ha. Arkadaşlar T yukarıya çıkacağız. Bakın bayağı yolumuz var. Nasıl çıkacağız yukarıya acaba? Bakın birisi yukarıda uçarak gidiyor. Tabii bunun sayesinde. Uhi, uhi. Tamam. E bunu e bunu fazla kullanmayacağım arkadaşlar. Bunlar e, yok olmuyor. Eh, atlayamadım. O zaman bunu kullanacağız. Burada. Tamam. Arkadaşlar gidiyoruz. Şöyle. Aa. Arkadaşlar burası lav. İh, ih. Ee, bu ne ha? Buldum. Nasıl ya? En başa düştüm. Arkadaşlar e ben buradan yukarıya çıkacağım. Haksızlık yapacağım ama o kadar yol gittim. Ölecek miyim bir de? Arkadaşlar şöyle şey yapmam gerek. Tutun. Zıpla. Arkadaşlar o kadar şey yapamam. Ha adam bunu niye vermiş arkadaşlar anladım. E, buralara koyma yeri koymamış. Ölünce koyma yerleri.
Arkadaşlar niye zıplayamıyorum ben ya? Şaka mısın sen abi? Abi o kadar yol gittim. Burada ölmek zorunda mıyım? Arkadaşlar ya vallahi video like atmayı, abone olmayı unutmayın. E bu e bu videoya toplam e, yüz elli like gelirse bu videoya, ondan sonra bir tane daha lobi videosu çekeceğim. Yani e, böyle parkur videosu çekeceğim arkadaşlar. O yüzden like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Ona göre like atıp abone oluyoruz her zaman. İki kere tak tak tak. İki hareket yapıyoruz arkadaşlar. Tak tak tak. Bitti. Bu kadar arkadaşlar. Anladınız? Sadece bu kadar. Bitti. Evet. Böyle arkadaşlar e, bu sadece bir oyun. Evde falan denemeyin. E, böyle bir parkur yapıp yapmayın. Ondan sonra düşersiniz. E, bir yerinizi kırarsanız. Böyle bir şey de söyleyeyim. Yani küçük kardeşler falan varsa lütfen yapmasın. E ben büyüğüm. Anlıyorum, yapmıyorum. Ben küçük değilim öyle. Böyle ben küçük değilim arkadaşlar. Şimdi böyle gideceğiz. Buradan. Hı. Evet arkadaşlar. Ay. Arkadaşlar sesim kötü geliyorsa üzgünüm. Her videoda söylüyorum ama yani elim e, elim hoparlöre değiyor. O yüzden üzgünüm. Elimi çektiğim zaman, elimi çektiğim şu an düzgün geliyorsa normal ama böyle böyle kötü geliyorsa e, elimde mikrofon var, ondan şey oluyor. Üzgünüm arkadaşlar, her videoda söylüyorum bunu. Ondan sonra niye sesin kötü geliyor e, e diye abone olup like atmıyorsunuz. Ondan sonra arkadaşlar, ondan sonra üzülüyorum ben de. Sesim niye kötü geliyor? Çünkü e, öyle. Sesim niye kötü geliyordu? Çünkü elim mikrofona değil, mikrofona değiyor arkadaşlar. Abi ben o kadar şey yukarıdan aşağı düştüm arkadaşlar ya. Arkadaşlar nasıl olabilir ya? Arkadaşlar e, bu videonun devamı için yüz mü gelsin yoksa e, yüz elli mi? Bence yüz elli olsun arkadaşlar. Aynen aynen. E, bence yüz elli olsun arkadaşlar. E, bu videoya yüz elli like gelirse ve elli abone gelirse buna, e, bu videoya, videonun devamını çekeceğim. Hayır. Yok arkadaşlar. Karar verdim ben, bu sefer doğruyu söylüyorum. E, yüz elli like gelecek e, bu videoya. Ondan sonra bir de e, yüz elli abone gelecek. Sonra e, bu videonun devamını çekeceğim arkadaşlar.
Tabi siz yaparsanız arkadaşlar. Yapmayı unutmayın her zamanki olduğu gibi. De ikide bir aşağı düşüyorum arkadaşlar ya. Düzgün oynayamıyorum bunu. Zormuş baya. Adam iyi ki bunları koymuş arkadaşlar. Çünkü adam checkpoint koymamış, oyunu kim yaptıysa yani. Koymayı unutmuş herhalde arkadaşlar. Şöyle atlayarak gidelim. Atlaya zıplaya. Hoppala. Çıkır ve çıkır ve atlayla. Lan aşağı düştüm. Arkadaşlar bu sefer sakin oynuyoruz. Okey. Şuradan çıkalım. Bakın bir tane kız da gelmiş buraya. O da çıkıyor. Ay ay. Senin yüzünden düşüyordum. Ay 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 ay. Arkadaşlar buradan şöyle hoppala. Doğru düzgün çıkabildik arkadaşlar. Hala şükür. İkide bir yanıyorduk arkadaşlar. Hayır hayır. Hah, arkadaşlar yine geldik buraya. Atla zıpla. Atla zıpla. Oy. Az da ölüyordum. Arkadaşlar şöyle zıpladık mı uzunlamasına. Arkadaşlar yapıyorum. Yay. Geldik yeniden. Arkadaşlar ben burada mı ölmüştüm? Ha burada ölmüştüm, aynen aynen. Arkadaş. Arkadaşlar şaka mısın? Sen şaka mısın abi? Sen şaka mısın? İnsan bir checkpoint koyar. Değil mi yani? Arkadaşlar insan bir checkpoint koyar değil mi? Kendini sıfırlarsın, oradan yukarıya çıkarsın. Yok bu koymamış. E bunu kim yaptıysa koymamış bu. Abi böyle oyun mu olur? Ay ay. Ah. O da çıkır ve. Gel senin kafana basarak çıkabilir miyim? Ah, izin vermediler bana. Arkadaşlar bu sefer hızlı çıkıyorum. Den. Den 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 den. Den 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 den. Dan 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 dan. Dan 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 dan. Arkadaşlar bu sefer yanmak istemiyorum. Bu sefer ölmeyeceğim arkadaşlar. Zıpla. Hop zıpla. Çıkır ve çıkır ve rattayla. Arkadaşlar şöyle. Zıplıyoruz. Şöyle hedef alıyoruz arkadaşlar. Şöyle zıplıyoruz, hedef alıyoruz. Arkadaşlar kamerayı düz tutuyor muyum bakayım. Aynen düz tutuyorum arkadaşlar. Burada normal oynayacağım. Çünkü yapamıyorum. Arkadaşlar nasıl bir parkur yaptıysa, kim yaptıysa bunu.
Güzel yapmış da bana göre şu an zor. Bak bak bak. Ölüyordum, gördünüz mü arkadaşlar? Sakın bunu gerçek hayatta denemeyin. Bir kere daha söylüyorum. Niye de bir tekrar ediyorsanız diyorsanız. Çünkü bu bir oyun. Küçükler denemesin bunu. Yani izleyenler küçük ki çocuklar. Ben de çocuğum ama o kadar da küçük değilim. on yaşındayım yani. O kadar da küçük değilim arkadaşlar yani. O yüzden küçükler denemezsin bunu. Çok kötü olur. Onlara çok kötü olur arkadaşlar. O yüzden bence denemeyin siz. Küçükler denemesin. Arkadaşlar aşağıdan gidecektik. Yanlışlıkla üst kata çıktım. Arkadaşlar buradan e, bunu bırakıyoruz. Buradan zıplayarak çıkıyoruz. Şöyle arkadaşlar. Arkadaşlar uçarak gidiyor. Arkadaşlar niye çıkamıyorum? Arkadaşlar çıkamıyorum. Arkadaşlar. Oy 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 oy. Çıkır ve çıkır ve hatta hile hole. Arkadaşlar çıkıyorum lan. Oha. Çıktım. Lan aşağı atıyordu. Arkadaşlar daha çok var, bitmemiş ki. Ah. Bu minik blokların üstüne mi basacağım? Minik blok. Arkadaşlar düşüyordum, gördünüz mü? Şöyle milim kaldı ya. Çok küçük kaldı şöyle. Çok küçük kaldı. Az daha düşüyorum. Düşmeyeceğim. Bakın e, şu aşağıdan zıplamıştım. Buraya bununla. Bununla böyle zıplamıştım, gelmiştim. Ama yapmıyorum. Hile bu sefer. Aşağı düştüğüm zaman arkadaşlar orası şakaymış. Maalesef oyun şaka yaptı bize. Oyun, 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 oyun şaka yaptı. Arkadaşlar ya vallahi ben bir şey demiyorum artık arkadaşlar. Vallahi bıktım ya. Lan çıkamıyorum arkadaşlar. Niye, neden, neden? Niye çıkamıyorum arkadaşlar? Neden çıkamıyorum ya? Ya neden çıkamıyorum arkadaşlar? Ya neden çıkamıyorum arkadaşlar? Aa. Arkadaşlar olmuyor, olmuyor arkadaş. Arkadaşlar.
Tamam arkadaşlar, bu sefer düzgün yapıyorum. Böyle yapacağım. Olmadı. Çık yukarıya Allah aşkına. Aşağı. Buraya geç. Ge- geç buraya. Devamını kendim yapacağım. Tamam. Arkadaşlar bence ben buraları kendim yapayım. Bunu kullanınca düşüyorum bakın. Burada bir şey yok. Blok olmadığı için oyunun yapımcısı buraya blok koymadığı için arkadaşlar normal çıkacağız böyle. Burada şuradaki renkli yerlerde şöyle arkadaşlar çıktık. Arkadaşlar şimdi buradan normal çıkacağız. Şöyle. Evet arkadaşlar ve çıktık. Hele şükür. Şöyle. Normal çıkıyoruz. Böyle normal gidelim. Oyunun kurallarına uyalım arkadaşlar. Oyunun kurallarına Oyunun kurallarına uyalım. Evet. Oyunun kurallarına uymayalım. Evet. Oyunun kurallarına uymak yasak. Evet. Doğru söylüyorsunuz. Oyunun kurallarına uymak yasak. Abi ben birisi hız bobini mi aldı? Arkadaşlar birisi hız bobini aldı. Arkadaşlar vallahi gidemiyorum. Buradan çık. Şuraya geç. Devamını kendim yaparım ben. Kardeş. Çık şuraya da. Ben devamını kendim yaparım ben. Arkadaşlar düşmek istemiyorum ama düştüm. Arkadaşlar bu oyun bir saatte bitmez ya. Zaten bakın yanında dakika yazıyor şöyle. on dört dakika olmuş daha. Abi Allah aşkına. Ben hala geçemedim burayı. Şaka gibi şu an. Yani abi şaka gibi. Bakayım şimdi kaç dakika oldu? on dört dakika otuz bir saniye olmuş. Lan yanında dursana keltoş. Arkadaşlar gideceğiz böyle. Düdüt düdüt düdüt. O ne lan? Tövbe estağfurullah korktum. Bakın bakın burada yanıyordum az daha. Ölüyordum burada. Hayır hayır. Bu ne ya arkadaşlar? Bu ne? Yallah. Bunları maalesef oyunun kurallarına uymadan yapıyorum. Ay. Evet arkadaşlar geldik. Evet. Güzel. Hop. Bala. Hadi arkadaşlar buraya kadar geldik.
Zıplamaya çalışıyorum arkadaşlar. Şuradan gel yeniden. Çık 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 çık. Çık çık. Arkadaşlar ben bu oyunu yapamam. Abi. Abi arkadaşlar ben niye çıkamıyorum ya? Tamam lan, düzgün yapıyorum. Tamam arkadaşlar bakın hiçbir şey kullanmayacağım. Onu kullanmayacağım. Şimdi ben buradan atlayamam. Mecburen kullanıyorum, bırakıyorum. Ben arkadaşlar normal yapıyorum. Şimdi burada kullanmam gerekiyor. Bıraktım. Bakın normal yapıyorum. Normal yapıyorum. Bakın arkadaşlar normal yapıyorum. Gördünüz mü? İşte bu kadar ya. Bu kadar ya. Bu kadar ya. Arkadaşlar bu kadar ya. Bitti. Yani bitmedi de sadece yaptım demek istedim. Arkadaşlar ölmek istemiyorum. Aşağıda düşmek istemiyorum bir daha. Sinirim bozuldu ya. Arkadaşlar hep aşağıya düşülür mü ya? Vallahi ya. Hep aşağı düşüyorum. Arkadaşlar bir şey söyleyecektim. Tekrar söylüyorum. Kameram e, şey bulanık ses geliyorsa özür dileyecektim diyecektim de sizden tekrar ama e, kötü oldu. Kötü olmasın. Kötü olmasın. Allah Allah. Ne olur kötü olmasın. Ne olur. Arkadaşlar ben burada durduruyorum. Yukarıya çıktıktan sonra yeniden açacağım, bekleyin. Ee, iki dakika bekleyin, hemen e, durun. Yukarıya çıktıktan sonra açacağım. Bekleyin bir. Arkadaşlar öldüğüm yere yeniden geldim şu an. Burada öldüm de arkadaşlar ama burası geçilmiyor ki arkadaşlar, Allah aşkına. Oyunda hata var arkadaşlar. Olmuyor ki. Ben çıkamıyorum ki arkadaş. Aha aklıma bir şey geldi. Arkadaşlar bakın buradan çıkabilirim böyle. Şöyle çık çık hadi. Hadi arkadaşlar bakın burada yandım ya. Peki o zaman şöyle çıksam, ha gayret ha gayret. Hadi be. E şu yandan şöyle bacağımı hop Arkadaşlar oluyordu ya. Tüh. Olmadı arkadaşlar. Durun bir dakika. Onu hızlan, hızlandırmadım da kestim burayı. Yapabilmek için de arkadaşlar şöyle. Ha gayret. Ayakkabını şöyle. Şöyle yap. Döndür. Döndür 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 döndür. Arkadaşlar olmuyor ya. Olmuyor. Yeter. Arkadaşlar niye olmuyor ya? Hadi bu sefer yapacağım hadi. Arkadaşlar zıpladım ve vay. Ha. Hızlanma taktiği buldum. Arkadaşlar buldum buldum. Şöyle çıkacağım. Hadi be. Hadi be. Ha gayret ya. Abi ha gayret. Şöyle bir çıksam. Arkadaşlar burası bozuk mu ne? Oyunu yapan kişi doğru düzgün yapamamış herhalde arkadaşlar. Çünkü çıkılması imkansız dedim. Az önce yaptım. Hadi. Hadi be. Hadi be hadi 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 hadi. Arkadaşlar yapamıyorum ya. Arkadaşlar ya. Yardım edin ya. Hayır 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 hayır. Düşmek istemiyorum aşağıya. O kadar yol geldim. Buraya kırptım. O kadar yol geldim geldim. geldim. Arkadaşlar yine aşağı düştük her zaman. Klasik olay işte. Klasik işte ya. Valla klasik yani. Valla arkadaşlar klasik ya. Hadi lan oğlum şuraya çık ya. Hadi lan şuraya çık, şuraya şuraya. Hadi çık. Üst, üst taraflara çıkan var mı? Bakın. Hiç kimse yok, gördünüz mü? Demek ki bu oyun hatalı. Arkadaşlar çıkıyordum. Hadi çık. Zıpla. Oh. Zıpla. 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 Hadi arkadaşlar hadi hadi. Arkadaşlar niye olmuyor bu? Ya neden olmuyor arkadaşlar ya niye olmuyor? Neden neden olmuyor? Niye olmuyor arkadaşlar ya? Ya arkadaşlar neden olmuyor? Neden neden? Yorumlara yorumlara değil lan neydi? Boş verin aman neyse boş verin arkadaşlar. Ya neden çıkamıyorum ben? Neden arkadaşlar? Hadi lan.
Şuraya çık ha. Hadi çıktım arkadaşlar. Çıktım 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 çıktım. Çıktım. Oh. Arkadaşlar Allah'a şükür çıktım ya. Vallahi ya. Uğraşmanın sonundan tabii çıktık. Allah sağ olsun. Çıktık. Evet arkadaşlar şöyle zıplayalım. Zıpla. Ulan bizim komşu var abi da bağırıyor arkadan. Ulan niye bağırıyorsun? Video çekiyoruz burada. Görmüyorlar herhalde. Tabii görmezler. Çünkü onlar yan tarafta. Beni görmüyorlar arkadaşlar. Neyse boş verelim. Şimdi nerede kalmıştık? Yukarıya çıkıyoruz arkadaşlar. Buraya düz plaka yapmışlar. Buradan buradan zıplayarak çıkıyoruz. Buradan şöyle zıplayarak. Hmm. Ama zıplanmıyor ki arkadaşlar. Yaptım arkadaşlar. Şuradan şuraya, buradan buraya, şuradan şuraya, şuradan da buraya arkadaşlar, şuradan da buraya, buradan da şuraya. Yürüdük mü tamam. Buradan çıkamıyorum arkadaşlar. Böyle yapmamız gerekiyor. Ve tamam. Oldu. Bu ne lan? Bu ne arkadaşlar? Bu ne abi? Bunu mu çıkacağım? Aa. Arkadaşlar çıktım. Az daha düşüyordum. Gördünüz mü beni? Bu ne lan? Ha, buradan zıplayarak çıkacağız. Okey. Okey arkadaşlar. Ee, ben nereden? Ha. Üst tarafa buradan çıkılıyor. Arkadaşlar burası ne? Buraya bakmak istiyorum arkadaşlar. Durun. Şöyle. Allah Allah. Burası ne ki? La hiçbir fikrim yok benim. Arkadaşlar burasına hiçbir fikrim yok. Orası neydi hiçbir fikrim yok arkadaşlar. Buradan normal çıkalım şöyle. Zıplayarak arkadaşlar. Ve çıktık. Okey. Ee, buradan da şöyle çıkalım arkadaşlar. Hayır hayır hayır. Aşağı düştüm. Klasik hareket aşağı düşmek. Vay ya. Ya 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 ya. Vay ya. Ya ya ya.
Oha. Nereye düştüm? Çüş. Ay ya. Ay ya. Burası ne arkadaşlar ya? He, anladım arkadaşlar. Durun pardon arkadaşlar. E ben buradan geldim ya. Böyle geliyorum. Böyle çıkıyoruz. Buradan böyle yapıyormuşuz. Bırak bunu. Böyle geliyoruz. Ha, buradan devam ediyoruz. Gö- gözükmüyor ki yapayım. Gözükmüyordu ki yapayım arkadaşlar. Bakın buradan böyle geliyormuşuz. Şimdi anladım arkadaşlar. Şimdi çaktım manzarayı. Arkadaşlar bu ne, aşağıya bakın. Arkadaşlar hayır, hayır, hayır. Öldüm mü? Ah. Aha. Arkadaşlar bu, bu ne? Alabiliyormuşuz. Gerçekten mi? Aha. Okey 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 okey. Arkadaşlar çıkamıyorum bir türlü, hadi lan. Lan hadi hadi. Abo çıkamadım yine. Hadi. Çıkıyorum arkadaşlar. Hız bobini kullanarak daha hızlı oluyor arkadaşlar. Aha. En iyisi bence hız bobini. Hız bobini daha çok işe yarıyor arkadaşlar. Hız bobini. Oo, süper süper. Ama burada zıplayarak çıkmamız gerekiyor. Evet. Uhi. Süper şarj negatifle hemen çıktım buraya arkadaşlar iki dakikada. Oha. Oy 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 oy. Oy anam anam. Arkadaşlar Arkadaşlar burada videoyu kesiyorum çünkü bir türlü çıkamıyorum. Bir dahaki bölümde yeniden bu oyuna gireceğim, bu sefer komple bitirmeye çalışacağım arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. Herkese görüşürüz. Kaç dakika olmuş? yirmi yedi dakika olmuş arkadaşlar. Ee, Bayağı oynadık bugün. Çıktık ama başaramadık arkadaşlar maalesef. Bir dahaki bölüme yapacağız bunu. Yeniden oynayacağız. E, bu sefer bunu komple bitirmeye çalışacağız. Belki yarısında videoyu kapatırız, yarısını ederiz. Hatta belki tamamen yaparız arkadaşlar. Herkese e, gö- görüşürüz. E, like atmadıysanız like atın. Abone olmadıysanız abone olun. E, herkese e, görüşürüz. Bay bay. Bir şey demeden önce e, yüz elli like gelirse bunun tamamını bitireceğim. E, bir de e, e, yüz elli like, bir de yüz elli abone gelirse e, bunun tamamını bitireceğim arkadaşlar. Herkese e, görüşürüz. Bay bay.